Merhaba arkadaşlar, Colorcarnaval YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere pompon nasıl yapılır anlatıyorum arkadaşlar. Pompon yapmak için hazır satılan bazı aparatlar var. Fakat hepimizin evinde bu aparatlardan olmayabilir. Acil durumlarda çalışmalarımızda kullanmak üzere evde kolaylıkla nasıl pompon yapabiliriz? Bu videomda sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi pompon yapabilmek için hangi malzemeler gerekli? Önce onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Karton gerekli arkadaşlar. Kartona ihtiyacımız olacak. Tabii ki bir makas gerekli. İnce uçlu olursa daha uygun olacaktır. Ve bir mezura veya metre ölçü çalışmamızda kullanmak için gerekecek. Şimdi arkadaşlar yapacağımız pomponların büyüklüğünü ayarlayacağız. Öncelikle nasıl ayarlayacağız? Şimdi kartona arkadaşlar böyle bir daire çizmeniz gerekiyor. Düzgün bir daire, bir kalıp kullanabilirsiniz ya da evinizde pergel varsa pergelle de kullanabiliyorsanız çizebilirsiniz. Değişik boyutlarda pompon yapmak için bu yuvarlak kartonun boyutunu değiştirdikçe küçük büyük pomponlar elde edebileceğiz. Nasıl mı elde edeceğiz? Şöyle, ben örnek olarak bir tane hazırladım size. Bakın bu kartonun e, genişliği dört buçuk santim. Bu dairenin çapı dört buçuk santim arkadaşlar. Kenarındaki kenar kalınlığını da bir santim olarak ayarladım ve ortasını keserek çıkarttım. Şöyle iki tane yuvarlak elde etmemiz gerekiyor. Ortası delik. Öncelikle buna ihtiyacımız var arkadaşlar. Çalışmamızın başında bir iplik parçası kesmemiz gerekiyor ve bunu bir kenarda bulundurmamız, daha sonra pompon yapmaya başlamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar malzemeleriniz hazır. Sizler de hazırsanız nasıl pompon yapılacağını sizlere videomda anlatacağım. Şimdi kartondan böyle iki tane halka kesmeniz gerekiyor. Bakın halkaların çapının dört buçuk santim olması lazım. Bu kadar büyüklükte bir pompon işimizi görüyor. Ama siz daha küçük bir pompon yapmak isterseniz e, bakın bu çemberi büyüttükçe, küçülttükçe daha küçük, daha büyük pomponlar yapabilirsiniz. Ben şu an dört buçuk santimlik bir halka kestim. Önce kartondan kesiyorsunuz iki tane. Sonra ortasını delmemiz gerekiyor. Şu kenarındaki halkanın genişliğinin de bakın yaklaşık bir santim olması yeterli.
Ortasını delerek makasla kesersiniz. Şöyle iki tane halka yapacağız. Sonra ben beyaz pompon yapacağım için beyaz iplik kullandım. Bakın birer metre uzunluğunda birer metre elinizle şöyle sararak birer metreden kaç tane sarmışım? iki, üç, dört, beş. beş tane ip. Birer metreden beş tane ipi şöyle hazırlayacaksınız. Sonra bu halkayı alacaksınız arkadaşlar. Şöyle üst uçlarını şurada tutun sıkı bir şekilde. Bu halkanın içinden geçireceksiniz. Düzgün bir şekilde saracaksınız. Şöyle bütün ipi sarın arkadaşlar. Düzgün bir şekilde halkanın üstüne ipleri saralım. Evet, böyle gördüğünüz gibi hepsini halkanın içine sarmanız gerekiyor. İplerin düzgün bir şekilde saracağız. Şimdi bunu sıkı tutacağız arkadaşlar ve keseceğiz. Nasıl keseceğiz? İpleri kaçırmayın, ortayı sıkı tutun. Şimdi bir makas yardımıyla şu kenardan bütün ipleri keseceğiz. Bakın burada zaten iki tane kartonumuz vardı. Şöyle biraz uçtan ipleri keserseniz sonra o kartonun arasından geçirdiğinizde daha kolay keseceksinizdir. Şimdi şurada bir yer açayım ben. Şimdi bakın şurada iki kartonun arasından geçireceğim makasımı. İpleri kaçırmadan sıkı tutun arkadaşlar. Hepsini düzgün bir şekilde kesmeniz gerekiyor. Evet. Bakın bütün ipleri böyle kestim. Ortayı da sıkı tutun, kaçmasın. Şimdi bu iki tane kartonun arasından kesmiş olduğum ipi geçireceğim. Yalnız birisinden yardım da alabilirsiniz. Tek başınıza bunu yapmanız güç olabilir. Şöyle ipi geçiriyorum arkadaşlar. Sıkı tutalım. İplerimiz kaçmasın.
Bakın burada bir tane sıkı bir düğüm atacağım ortadan. Ortadan sıkı bir düğüm atıyorum. Ve bir tane daha düğüm atın, sağlamlaştıralım. Çok sıkı bir düğüm olması gerekiyor. Şimdi şurada bir fazlalıklarımız var. Onları da kesmek istiyorum. Şunları da keselim. Şöyle. Şimdi yavaşça bu kartonları çıkaracağız. Şöyle çekiyoruz, çıkarıyoruz. Diğerini de çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi pomponumuz hazır. Şöyle fazlalık, minik fazlalıklar varsa da onları şöyle kesip düzeltebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere evdeki malzemelerimizle kolay, pratik pompon nasıl yapabiliriz anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Ördüğümüz amigurumi oyuncaklarda pomponları şapkaların tepelerine takarak kullanabiliriz. Tabii ki sizler ihtiyacınıza göre değişik alanlarda pomponları kullanabilirsiniz. Bu anlatmış olduğum yöntemle çok düzgün ve e, muntazam pomponlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoma beğeni ve yorumlarınızı da bırakmayı ihmal etmezseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağ alt köşedeki zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açabilir, yayınladığım videolardan, yayınladığım andan itibaren haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu ve örgü dolu günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.